Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Toon Boom'da e, inverse, gerçek inverse kinematik nasıl yapılır onu göreceğiz. Onu kısaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi hazırladığım bir video var. Bu video üzerinden gideceğiz. İlk başta dikkat etmemiz gereken şey şu. Bizim e, hazırladığımız rig, bacak riginin önce inverse kinematic bone'larının hangilerinin açık hangilerinin kapalı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. O yüzden peg oluşturduğumda iki tane üstü gözükebiliyor. Bu da animasyon yaparken karışıklığa sebep oluyor. Bu yüzden ben Drawing'dekileri kapatıyorum peg kullanacağım için. Çünkü peg kullanımına alıştık. Ve peg'in de önemini biliyoruz. Varyasyon kullanımında substitution, ağız, el değişimlerinde bu peg kullanmamız gerekli oluyor. O yüzden Drawing'deki bütün e, inverse kinematic bone'larını kapatıyorum. Şu gördüğümüz şeyle, tool'la animasyon yapıyoruz. Key animasyonu. Diğer şuradaki tool'la da e, bone'ları açıp kapatıyoruz. Yani kullanılabilir, kullanılamaz duruma getiriyoruz. Burada benim yaptığım şey e, Drawing'dekileri koparmak, e, peglerin sadece peglerdekini bırakmak. Bunu yaptıktan sonra tabii hiyerarşik sistemde bu I K farklı bir I K sistem olduğu için hiyerarşik sistemde değişiyor. Bunun için de bu değişen sistemi bizim tekrar oluşturmamız gerekiyor. Alt bacağın üst bacakla oynaması için onun da üst bacağa bağlı olması gerekiyor gibi. Bunu diğer bacak için de yapıyorum. Tabii bunu e, tek bacağa yapıp duplicate edebilir ama bunu önermiyorlar. Şimdi gördüğümüz gibi temiz bir şekilde sadece pegler, peglerin kinematiğinin gözüktüğü bir sistem var, rig sistemi var. Ben bu kinematik output'u yukarı aşağı çektiğimde dizde bir kırılma olacaktır otomatikman. Bunu sağlamış olduk. Yani bu zaten Toon Boom'un içinde olan bir özellik. Bunu sağlamış olduk. Şimdi yapmamız gereken buna bir e, bel layer'ı oluşturmak.
Bu hip layer'ımızı da ayarladık. Bunu da şöyle bir getirelim ve gördüğümüz gibi artık daha belli bir hiyerarşik sistem var. İşte hip var, onun altında e, üst bacak var, alt bacak olarak, ayak olarak devam ediyor. Hip'e de daha sonra gövdeyi de bağlayacağım. Şimdi ayaklarda yaptığım bir şey var. Şuradaki nail sistemi var. Bu nail sistemine ayağı seçip, ayağın pegini seçip nail yaptığım zaman ayak artık yere sabit olarak kalacak. Ve üst yukarıdan müdahale ettiğimde <clears throat> şöyle bir kırılma olacaktır. Bunu ileride birazdan göreceğiz. Şu manipulation mode yazan şey animasyon modu. Animasyonu bu ilk tool'la yapıyoruz. Yani inverse kinematic animasyon yapmak istiyorsak inverse kinematic'i buradan seçip daha sonra şuradan ilk tool'u seçmemiz lazım. Yani üçüncü tool'u seçmemiz lazım. Animasyona hazır. Animasyonda auto key açık olduğu için otomatikman key atıyor olacaktır. Ee, burada da görmüş olduğumuz gibi başka bir tool var. Bu tool da şu işe yarıyor. Dizin dizi ben kırdığım zaman ya da yukarıdan I K'yi beli aşağı indirdiğim zaman dizin ne kadar kırılacağı açısını belirliyor. Bu tool'u açarsak eğer yukarıdan önce e, limit tool'unu açıyorum. Daha sonra aşağıdan da edit yapıyorum. Yukarıdakinden açıyorum. Aşağıdakinden de e, şöyle istediğim açıya getirip sağa ne kadar gitsin, sola ne kadar gitsin bunları ayarlıyorum. Burada güzel ya önemli bir ayrıntı var. E, alt tuşuna basılı tutarak alt bacağı nereye hareket etmesi gerektiğini ilk başta bir belirliyorum. Yani alt tuşuna basılı tutarak alt bonu, alt bacağın bonunu alt tuşuyla hafif sola doğru kaydırıyorum mouse'umla. Böylece hareket görmesem bile bir otomatikman nereye kırılmış olacağını tespit ediyor. E, mavi olursa eğer ayaktaki gibi bu nail anlamına geliyor. Yani e, rotation'ı kapattık. Sağa sola rotation'ı kilitledik anlamına geliyor. Aynı işlemi diğer ayaklara da yaptık.
Yine, e, müdahale etmek isterseniz ara karelerde alt tuşuna basılı tutarak nail olmayan, e, yani rotation ve X ve Y, e, koordinatları kilitli değilse alt tuşuyla bunları da manuel olarak hareket ettirebilirsiniz. I K olsa bile. Sonra ufak tefek ayarlamaları yaptıktan sonra animasyonu, animasyon denemesini şöyle yapalım. Bu şekilde. Ee, I K izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.